Ee, Yılmaz Su Tesisatı olarak bir dairemize kaçağa geldik. Burası Ayhan Bey'in evi, Kayseri Merkez. Ee, şöyle göstereyim ben kaçağımızın olduğu yeri. Şöyle kamerayı da bulduk. Tabii dinleyerek de bulduk. Şöyle göstereyim ben tam olarak yerini. Tam kırmızı olan yer. Şurası. Tam beyaz olan parlayan yer. Evet, kırmızı olan nokta yer. Ee, tabii dinleyerek de geldik bulduk bu işte biz. Ee, dinleme cihazımız yeni geldi. Ee, dış hat, iç hat, e, gaz, gaz kaçağı. Ee, bununla ilgili e, dış hatlarla ilgili e, bir kaçakları falan da e, bu makineyle yeni geldi. Bu makineyle kaç kaçağımızı buluyoruz. Şimdi burayı kıracağız hep beraber kaçağımızı göreceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin. Demin kaçağın yerini arkadaşlar şöyle göstereyim ben. Gördüğünüz gibi damlıyor. Tamam, okey. Kayseri ve tüm illerine hizmet veriyoruz. Ee, herkese kolay gelsin arkadaşlar.